Ben Engin ben Engin.
Sen kimsin? Engin kim ya?
Engin'miş, bilmiyorum.
Bilmiyorum. Siz kimsiniz memur bey?
Bana bak. Uğraştırmayın beni be. Teslim ol hadi. Uğraştırma beni.
Olmaz olmaz.
Hadi be. Ben vereyim paranı. Kaç para lazım?
Ee, elli bin.
bin.
elli bin.
elli bin çıkar. Bakayım.
Ver.
Ver.
dört yüz üç bankaya geçiyoruz.
otuz bin vereyim.
Bankaya.
otuz bin vereyim, otuz bin.
Ver. Çek ver şuradan hemen.
Çekme.
Ha.
Çek ver aynen.
Parayı çek şu yere koy.
Çek nereden bulacağım ben be?
Banka uygulaması var ya. Ondan bahsediyor.
İban'ını verme.
İban'ımı vermeyeceğim.
Teslim olmayacağız değil mi şimdi?
Yok. Vallahi olamam.
Yok.
E, ne varsa yap o zaman, ben gidiyorum.
Olursam şey. Görüşürüz. İyi bak kendine. Sen çok
Haydi bay bay.
Ya memur bey.
Doğan nereye?
Benzin alacağım.
<laughs> Anlaşıldı.
Stajyerinkini görmek istemiyorum. Onu gösterme bana stajyer. Aa! Reyne'yle konuşabilirsiniz. Stajyer beni bırakırsın.
Teşekkür ederim.
Ben konuşmuyorum, tamam.
Reyne isim soy isim alabilir miyim?
Merhaba, ben Engin Arsız.
Merhaba Engin Arsız. Bu da Bu da Doğan,
Aa, ben de Engin Arsız.
Aa, ben de. Merhaba, ben Engin Arsız.
Bu da Doğan Onat.
Merhaba.
Tanıştınız mı?
Tanıştık.
Yok, tanışmadık.
O rehineyi alsın.
Yege.
Yok, o bayağı katılacak ya kovalamacaya.
Yok lütfen rehineyi al.
He, ben yapışacağım götüne.
Aynen öyle.
Yok, rehineyi
Tam tam şey yaparız, frene basarız, tamamdır.
Yok, basamam.
He, ben gelmeyeyim onu. Trakya çocuğuyum ben.
Polis cinayet girişimi.
Ben de neresinden?
Ee, Kamu önüne birkaç ekip daha lazım bana, en az iki. Biri Reyne'yi alacak olmak üzere.
Söylesene anam ki.
E? Küfür mü ediyorsun sen bana?
Niye sövdün adamın anasına ya?
E söyle mi?
Bak bir daha küfür edersen çekerim hem de o da.
Tamam pardon.
Yok etme.
Ya da edeyim dava açar daha çok kazanırız. Nasıl fikir?
Ha, dava açıyor şu anda bak geldi. Geldi mi?
Bankaya geçiyorum dört yüz kırk.
Açar mıyız?
Halil bu hala bitmedi mi onların işlemleri?
Biri, biri bankaya geçiyorum dedi, onu duydum.
Kaçıyor musun?
Cezaları belirlendi şefim, gönderiliyor şimdi hapishaneye.
Bankaya geçiyorum dedi telsizden.
Birazcık hızlı olalım. Bir de rehineyi almak için bir ekip lazım bana kamyona.
Allah razı olsun.
Kaç para çıkıyor oradan be?
Kuzey.
Efendim?
İlter gelince İlter'in
Buradan para çıkmıyor ya.
Ne çıkıyor?
Çevik onları istiyorsan direkt kamuya getir, sonrasında sen de geçersin.
Bankaya geçiyorum.
Kaçırım mı?
Geçiyorum.
Nereye geçiyorsun?
İlter'in yanına git.
Bankaya geçiyorum.
Kim bankaya geçiriyor? Bankaya geçirme.
Ö- öyle dedi. Valla.
Kim dedi?
Nereye geçiyorsun?
Birisine birisine kaçırıyormuş.
Sarp da değil mi? Ne tesadüf.
Ah.
Derdimiz bu mu ya şimdi?
Niye silah tutuyorsun sen adamın kafasına?
Bir şey olursa vuracağım.
Niye olacak ki sana?
Vurmayın ya. Vurmayın.
M dört falan çekersen vuracağım ben bunu.
E, küfür edersen çekmem.
Beni niye vuruyorsun? Memuru vur ya.
Küfür edersem çekmez misin? O zaman seni.
He, küfür eder, etmezsen çekmem.
Ta he tamam. O zaman etmiyorum.
Bu ne yapıyor orada ya?
Merhaba stajyer.
Merhaba.
Hacı ne türedin oraya be?
Güzelmiş.
Niye türedin oraya?
Bir daha sakın
Ne bileyim öyle yoruldum.
Yok bir şey.
Ben de geldim.
Zaten yavşak.
Ne anlatıyorsun ya?
Selamünaleyküm.
Yok <laughs> onu ben...
Import üç ne ya?
Yine gelemedim.
Evet evet gidemiyoruz.
Yo ben değilim. Ben
Hadi sen nasıl başardın oraya çıkmayı ya?
Evet. Ben Olabilir.
Kedi mi acaba?
Şakalar ya.
Ne alakası
Sana ne? Ne alakası?
Paylaşmayacağım.
Şefim ha, e, yardım.
Kedi gibi tırmanmış. Aha tırmandı.
Ee, olumsuz görüyorum.
Selamünaleyküm.
Kamuyu yazdıktan sonra o olur rehine.
Ben da doldurmadım onların komiserim.
Ne haber? Aa
Ben geliyorum rehine almaya o zaman.
Ne alakası? Ama ne alakası?
Ee, neresi? Şey, kamu önü banka.
Olumlu.
Sarp.
Şefim ceza bilgilendirmesi yapayım mı?
Efendim.
Sen
Olumsuz sonra alırım.
Evet.
Biz çıkmak istiyoruz.
Çıkamazsınız.
Reyne'yi nereye bırakıyorum?
Yo çıkarız.
Çıkamazsınız.
Reyne'yi bırak çık yürü hadi.
Oha banka mı soyduk?
Çıkamazsınız diyorum.
Çıkamazsın.
Banka soyuyoruz galiba.
Çıkamazsın canım istemiyor.
Yasak.
Kaypak polisi geldi. Evet, rehine sağ tarafa doğru.
Sağ taraftaki Victoria'ya hadi.
Evet.
Seri çıkın hadi hadi.
Hadi Reyne sağ taraftaki Victoria'ya.
Bizim peşimizi bırakırsanız yürüyüş olacağım sana söz.
Saniye.
Ne olacak?
Harbi mi?
Bizim ters.
Harbi. Peşimizi bırak.
Benden de on beş gift.
Ben kovalamıyorum ama kovalamıyorum ben.
Gelme.
Çıkmayayım mı?
Allah kahretsin.
Teşekkürler.
Siz de kaldırsanız.
Gel lan buraya.
Şeyleri kasaya mı koyuyorduk şefim?
Olumlu.
Hadi bakalım.
Banka soyguncuları çıkış yaptı. Güney Ergin'den devam ediyoruz. Siyah bir nine F iki şahıs içerisinde. Sağ yaptık Batı Adams Apple. Sol Güney Power Street. Tekrar sağ Batı Innocence Boulevard.
Ateş etmesin lan ne olur ya. Ne yapıyorsun? Allah'ın kötüsü ne yapıyorsun?
Olumsuz devam ediyor.
Tekrar sağ Kuzey Altı'dan devam ediyoruz. Penny'sin yanından.
Görmedin mi dire?
Sol yaptık. Tekrar Batı Adams Apple.
<laughs>
Sağ yaptık Kuzey Kalıyız.
Üf.
Tekrar sağ yaptık Doğu San Andreas Avenue.
Bırak artık bırak.
Ya be daha dur. Daha yeni geldim.
Arcadius'un otoparkından devam ediyoruz doğu yönüne. Sol yaptık Kuzey Altı Street.
Woohoo!
Siyah yine aynı.
Yavaş kaza yapacaksın yavaş. Kaza yapacaksın yavaş.
Sol yaptık Batı Hevik.
Ya acaba kaçabileceğini mi sanıyorsun hala acaba?
Kuzey Laguna Place.
dört yüz on fuhuş ihbarına intikal ediyor.
Kuzey Las Lagunas Bulvarı'ndan devam ediyoruz.
Ahlak şube misiniz?
Sol yak- yaptık Doğu Eclipse. Düzeltiyorum Batı.
<coughs>
Sağ yaptık Kuzey Milton Road.
Ya Weymouth'ta mı kaçmaya çalışacaksın gerçekten? Cidden mi? Cidden mi? Kötü Allah'ın kötüsü.
Güneydoğu Coxway'den devam ediyoruz. Eden Drive'a geçtik. Güneydoğu.
Ara sokaklar ha. Wow.
Clinton ara sokağından ilerliyoruz doğu yönünde.
Wow, ara sokaklar.
Bravo Doğan.
Wow.
Ne diyorsun ya?
Merkez Bankası'ndan sol yaptık Doğu Vinewood Bulvarı.
Yani şefim bu çocuk çok garip.
Tekrar sağ ara sokağa girdik.
Şefim hapishanedeki intihar vakasına geçiyorum ben.
Ara gaz vardır oğlum, daha ne diyeceksin?
Destek lazım oluyor.
Sağ yaptık altı Street'e doğru.
E M S'ten L S P D.
L S P D dinlemeden.
Son ihbar için bölgeye bir polis ekipleri geçiyor mu?
Olduğumda ben geçiyorum, birlikte girelim.
Anlaşıldı.
Böyle şeyleri üç yüz on birden geçerseniz daha iyi olur.
Güney San Vitus Bulvarı'ndan devam ediyoruz.
<laughs>
Oni Customs'ın yanından. Arcadius'un yanından geçtik. Güney Peaceful Street. Sol yaptık Doğu Vespucci Bulvarı. Tekrar sağ inşaatın yanından Güney altı Street. Ve tekrar sağ otoparka girdik.
Otopark, otopark.
Kırmızı otoparka doğru çıkış yaptık. Otopark girmeden sol.
Bu mu çekiyorsun?
U attı. Sağ Doğu Vespucci'den devam ediyoruz.
Soldan geçeceğim.
Anlaşıldı. Sol Kuzey Peaceful Street'ten devam ediyoruz. Oni Customs'a doğru.
Geldim gene.
Sol yaptı. Batı San Andreas Avenue. Sağ yaptık. Kuzey Palomino Avenue.
He.
Sana dedi.
E sıkıldım.
Batı Dorset Drive'dan devam ediyoruz.
Çok yavaş gidiyor, sıkıldım ha.
Bulvarda
Teslim ol. Ya kaçamayacaksın işte.
üç yüz on iki Emir.
Dinlemedeyim.
Karakola gelebilir misin müsaitsen?
Geliyorum hemen.
North Rockford Drive Batı. Devam ediyoruz.
What? T üç sub geldi lan benim kanala. What the funk? Aha kaza yapıyordu.
Cevap veremedik sana.
Kim o Japon T üç sub olan lan? Nereye gidiyorsun?
Sağ yaptık Marlowe Drive Doğu.
Kaç para vereceksin?
beş yüz.
beş yüzü gönder gidiyorum.
Söyleyeyim ben de.
iki yüz dört.
Tamam yolluyorum.
beş yüz dolara kaçarım. Döner benzinim biter.
Geri atıyorum beş yüz doları.
İban'dan gönder. Al alamam şu anda. Kaza yaptın.
Offroad'a çıktık doğu yönünde.
Tamam üstüne
Evet evet. North Sheldon'dan batı yönüne tekrar yoldayız. Sol yaptık güney. Hillcrest Avenue.
Offroad'da bile kaçamadım be.
Sen dalga geçme bak.
Normandy Drive doğu yönünde ilerliyoruz.
Bak Kabe'yle falan.
Kimball Hill Drive doğu. Lake Vinewood Drive doğu yönünde ilerliyoruz. Tekrar offroad'a çıktık. Yola bağlanacağız. Whispy Mound Drive batı yönünde ilerliyoruz. Tekrar yoldayız.
Yaralı mahkumla hastaneye intikal ediyoruz. Bir destek talep ediyorum hastaneye.
Ateş etme yok mu?
Doğru
Emir gelmedi ateş etmek için. Ama bizim serverda genelde e, ateş edilmezse karşı taraftan polis ateş etmiyor. Hadi gene iyisiniz ha.
Kuzey Las Lagunas Bulvarı.
Şey yapalım şefim.
Bizden başka müsait ekip yok zaten. Çevik şeyi aldı, biz varız.
Ee, Halil İbo'yla biz varız şefim. Geçeceğiz şimdi.
İki ayrı araç geçebilir misiniz?
Anlaşıldı.
Doğan, müdahaleye başlayabilirsin orada yavaştan dönüşlerin.
E, motora ne yapayım bunlara? Durdu bunlar.
Ben hallederim.
Teyze.
North Conker Avenue Offroad'dan devam ediyoruz.
Hacı bunlar dağ taş gezmeye başladı. Ben mücevhere gidiyorum.
Tamam.
Anlaşıldı Doğan, sen geçebilirsin mücevhere.
Ateş izni geldi, ben salarım aga.
Family Place'ten Vinewood'a atladık.
<clears throat> Sizin orada çatışma mı çıktı?
Ateş sesi.
Anlıyorum hacı.
Halil İbo iyi misin?
İyiyim, ben duymadım bir ses falan.
Lan Taşkın'la aynı, aynı yerde misiniz Halil siz? Halil siz.
Ben oradaki sesi nasıl duydum?
Batı Vinewood Bulvarı'ndan devam ediyoruz. Sol yaptık. Güney Meteor Street.
Taşkın'da komşu musun oğlum sen?
Anlaşıldı.
Batı Spanish kaza yaptılar.
Artan fitiş yapın.
Ha? Taşkın'da komşu musun yoksa sen? <laughs>
Kırmızılı bende.
Arkanızdan geliyor da.
Ya rol pası değil, ben motorla ateş etmeyi sevmiyorum aga işte. O yüzden kaçtım oradan. Benim yakalamam için kaza yapmaları lazım abi. Benden kaçanlar kaza yaparsa yakalanır. Yoksa başka türlü şey yapamazlar. E, yakalayamam ben onları. Ateş etmeyi sevmiyorum çünkü. Hiç sevmiyorum hem de.
Sağ salim ulaştıracağız.
Selamünaleyküm.
Şahıslar iki, iki soyguncu, iki rehineleri var. Helikopter ve güvenli çıkış istiyorlar. Helikopter istemiyorlar pardon.
Ya helikopter yerine beni kovalasaydın keşke.
Ee, şefim siz geçin, ikisini biraz bize bakın, bize halledelim.
Kaç kişi bunlar?
İçeride iki. İki de rehineleri var.
Onu şatkan mı lan o?
Ee, rehineyi ben alayım isterseniz.
Olumlu.
A- aracımı şey ayarlıyorum.
Beklesin.
Şahısların birinin elinde pompalı var Seyidov.
Bölgeye iki kişilik siyah bir koku da geçti iki kere o. Kıyafetçide durdular.
Bu hayalet. Şş, iyi misiniz kız? Bana bak. Striptizci.
Iyik, iyik.
He?
Sana
Striptizci misin sen?
Ben iyiyim.
Taş tokasıyla açarlar Canan gel.
He?
dört yüz üç geliyoruz mücevhere.
Striptizci misin diyor.
Anlaşıldı.
Çöpçüyüm ya, ne striptizi.
Öyle çöp, çöp, çöpçü mü olurmuş öyle? Bu nasıl çöpçülükmüş ama? Bu ne, Ocelot'la mı kaçacak? Şş, arabamı da isteyeceğiz lan, bununla kaçamazsın.
Niye kaçamayalım?
E bu araba dört kişilik.
Ben varım. Nerede bekliyor diğer ikisi?
Diğer ikisi nerede?
He?
Bu Allah belanı versin.
Kızım ne demek çıkıyor? O gırtlak neymiş öyle? Neydi sen? Çıkar onu ağzından.
Sen çökme.
Şefim çıkmalarına izin verelim mi?
Olumsuz, bekleyin geliyorum.
Anlaşıldı. Arkadaşlar sizi biraz daha bekleteceğiz.
Tabii sorun yok.
dört yüz on.
Bu araba olmaz mı diyorsun şimdi?
He? İmkanı yok kaçaman.
Deme ya.
Mücevher kaç kişi şu an Halil bu?
He.
İki.
Ee, mücevhere gelebilirsin.
Ne yapacaksın?
Mı kovalayacağım?
He, sen beni tanımıyorsun değil mi?
Yok, ben-
Açıl, çıkış verebilirsiniz.
Belli belli sen yenisin buralarda belli.
Katılırsın ardından.
Anlaşıldı.
Sen beni tanımıyorsun.
Arkadaşlar hazırsanız çıkış yapabilirsiniz. Reyne'yi çıkarken, Reyneleri çıkarken sol tarafa gönderin.
Pekala. Reyneler duydunuz.
Kalkayım.
Şefim siz ikinci araç devam edebilirsiniz.
Kimseye silah doğrultmayın.
Pekala.
İndir o silahı. Bin arabaya bakayım. He. Gaza basacağım bak, sağdaki gaz pedal.
Arkadaşı üzüldüm. İşi tamamlayamadan.
Biliyoruz.
Ay gerçekten mi? Allah.
Doğan atlayabilecek misin?
E, otobana geçecekler. Ben de oto otobana geçiyorum direkt.
Okey, sen çekil, ben oradan atlarım.
Geç sen.
Araç değiştirdiler, devam ediyor.
Vay be vay. Çok güzel kaçtılar. Ben yaralılara geçiyorum Benny's'teki.
Nasıl arabaya bindiler onlar?
Efendim Doğan?
Sol taraftan devam etti.
Şahıslar telsizde konuşuyormuş, dikkatli olun.
Yok zaten car swap attılar.
Otobandan devam ettiler mi?
Oğlum.
Oğlum, senin gittiğin yöne devam ediyorlardı. Siyah bir nine F'ti sanırım, yanlış görmediysem.
Allah! Niye çarptın lan böyle? Ulan bunlar öldürüyor mu öyle?
Doğan'a geçsene. Ali sen de Benny's'teki yaralıların olduğu yere gelir misin benim?
Bunlar öldürüyor mu bu şekilde? Bu, bu ne?
Son Benny's'e intikal ediyorum ben.
Bu ne? Yuh!
Bu ne abi? Duba lan bunlar sadece. Yok oldum direkt. <laughs> Saçmalığa bak. Direkt sağlam çıktı Rıza baba. Hay ya. Kaçırmayacaktım be onları be ya. Orada Taşkın arkadan ben geçeceğim demese ben atlayacaktım abi oraya. Yapışacaktım direkt onların götüne. Taşkın şey yaptı. <laughs> Bu ne bunlar? Duba betondan mı bunlar lan? Motoru çek motoru.
Çekeceğim çekeceğim.
Kalmasın orada.
Desteğe ihtiyaç var mı bir yerde?
Geber canım ha.
Doğan'ın durumu hakkında bilgi alabilir miyim?
Sıkıntı yok.
İyi durumda.
Taş gibiyim taş.
Anlaşıldı.
İyi güzel.
Bak bakayım iyi miyim ben?
Ee, Onur.
Nasıl olacak o?
üç yüz yetmişe gelsene. Hızlı.
Anlamadım.
üç yüz yetmişe gelsene be.
İntikal ediyorum. Ha?
Tamam tamam taş gibiyim taş.
Taş gibi.
Sıkıntı yok. Şacı beni karakola bıraksana be. İhbara mı gidiyorsun?
Seni bırakamam.
İhbara mı gidiyorsun?
Evet. üç tane ihbar var, oraya geçeceğim.
Ne?
Bir de üç yüz yetmişe geçmem lazım.
üç yüz yetmiş ne be?
Alırlar seni. O da.
He. Boy.
Tamamdır.
Aa, ne haber Donat?
He?
Ne haber?
Hey sen ne yapıyorsun?
İyidir, nelersin sen?
Nerede miyim? Buradayım.
Cafer.
Rica etsem lobide kalabilir misiniz arkadaşlar?
Uzun zamandır göremiyorduk seni.
He, Şarköy'e gittim ben.
Ee,
Gidelim hadi lobiye.
Teşekkür ediyorum.
Efendim Doğan?
Aranızdan bir kişi kalabilir.
He, benim karakola götüreceğim.
Sadece.
Bu Cafer niye ağzını almış?
Ne ağzını almış?
Çevik şurada.
Öyle dediler, ağzını almış dediler.
Gerizekalıyı.
dört yüz on anlaşıldı.
Bir şey girmiştir yani, bir şey yoktur.
Bilmiyorum, ağzından ağızdan almış dediler. Ağzından almış dediler.
Manyak mısın? Niye remliyorsun ambulansı?
Remledim ve
Gel gel.
Üf, bu ne be? Çekeyim bunu bak, yanlış yere park etmiş.
Çekme çekme boşver.
Niye yanlış yere park etmiş?
Ya özür. Aynen önümde in bisikletten.
Bu niye ölmüş? Kim bu?
At kendini.
Ha, bunlar yaralı.
Ya ben bırakayım seni abi.
Pembiş. Beni kar- şeye bıraksana karakola.
Dur oğlum.
Aa şefmiş lan o. Pardon. Adam niye pembe pembe geziyor lan?
Tarzı böyle şefimiz.
Tarzı mı o?
Wey.
Hı hı.
E, biz
Allah Allah.
Oo.
Yok yok öyle bir şey değil.
Sen bu arabayı nereden buldun kız?
Valiye çarptırdım.
Öyle oluyor mu be?
Oluyor.
Allah Allah.
Sen kaç yaşındasın?
Ne? otuz iki.
O zaman benden büyüksün.
Evet biliyorum.
Hiç göstermiyorum abi. yirmi beş.
Nasıl göstermiyorum?
Max.
Sen bana mı yürüyorsun lan?
Yok merak ettim. Övüyorum aslında seni de.
He. Bayram değil, seyran değil. Eniştem beni niye öptü? Bana bak.
İlla bir şey mi olması lazım övmek için insanı?
He? He.
He.
Durduk yere niye övüyorsun ki?
Tamam bir daha övmem hadi.
He?
Ne oldu? Ne oldu söyle.
Ne ne oldu? Unuttum ki. Zırh almam lazım.
Aa bak iyi hatırlattın benim oldu.
Koşma! Koridorda koşma!